Annelerimizle birlikte kurmuş olduğumuz bu kulübün yıl dönümünü kutluyoruz. Aynı zamanda aynı zamanda otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutluyoruz. Çünkü kutlanması gerektiğini düşünüyoruz. Unutulmaması gereken değerlerimiz var. Onları canlı tutmaya çalışıyoruz. yirmi üç Nisan'da, on dokuz Mayıs'ta, otuz Ağustos'ta, yirmi dokuz Ekim'de bütün bayramlarımızı burada biz bayram havasında kutlayıp, yarışmalar yaptırarak, eğlendirerek, ailelerimizi bir araya getirerek kutluyoruz. Bu da bizim için geleneksel oldu artık. Bu sene de iki bin yirmi dört itibariyle ilk defa kurduğumuz gün, günkü gibi annelerimizle birlikte yeniden bir Anneler Birliği oluşumu içerisine girdik. Artık kulübümüzde bir kulüp Anneler Birliği var. TURKUAZ Anneler Birliği var. Ve Başkanımız Nuray Tala konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Nuray Hanım. Evet. Çok güzel bir görüntü oldu. Evet. Kulüp Başkanımız Raşit Tala'nın eşi Nuray Tala bu görevi üstlendi. Ee, tabii ki dayanışma içerisinde olacağı e, kişiler olacak, ekip şeklinde olacaklar. Söz sizde Nuray Hanım. Bir şeyler söylemek isterseniz hitap edebilirsiniz.
Vallahi çok çok hızlı bir şey oldu bu. Ee, önceliğimiz çocuklarımız olmak üzere annelerimizle çok şeyler yapabileceğimize inanıyoruz. Çünkü kadının gücünü, annenin gücünü gayet iyi biliyoruz. Ee, yeni bir oluşum. Ee, böyle bir işte tabii ki e, ilk kez bulunuyorum. O yüzden e, tüm annelerin desteğine ihtiyacım var bir kere her şeyden önce. Ee, önümüzdeki günlerde güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Hem çocuklarımız için, hem annelerimiz için, hem de yeni Foça'da yaşayan ve civarda yaşayan tüm velilerimiz için. Çünkü e, insanların birbirleriyle daha fazla kaynaşması gerektiğine inanıyorum. E, güzel şeyler olacak. <laughs>